Öncelikle her zaman olduğu gibi kullanacağımız sistemin tamamen reklamsız ve tamamen ücretsiz kayıt linki açıklama kısmında bulunmakta dostlarım. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman sizleri bu şekilde sistemin kendi sayfasına yönlendirecektir. Sistemin uygulaması da bulunmakta dostlar. İsterseniz uygulamasını da kullanabilirsiniz. Ben bugün sizlere zaten aynı olduğu için sitesi üzerinden göstermeye çalışacağım. Şimdi siteye giriş yaptığınız zaman öncelikle kayıt kısmına geliyorsunuz. Yukarı taraftan görüyorsunuz dostlarım. Kayıt kısmına geldiğiniz zaman burası çok önemli. Neden diyeceksiniz? Çünkü lütfen hesaba girin yazmışlar mesela. İlk kısma ne yazacağınızı bilemeyebilirsiniz dostlarım. O yüzden sizlere söyleyeyim. Buraya telefon numaranızı yazmanız gerekiyor. Fakat buraya yazdığınız telefon numarası sizin olmak zorunda değil dostlar. Çünkü gördüğüm kadarıyla ben de buraya kayıt olduğum zaman telefon numarasına herhangi bir şekilde bildirim veya doğrulama kodu gönderilmiyor. Fakat şöyle bir ayrıntı bulunmakta dostlar. Numaranızı yazdığınız zaman başında 0 veya artı 90 olmamalı veya farklı ülkede yaşıyorsanız ülkenin alan kodu olmamalı. Mesela 542 ile başlayan telefon numarasına sahipseniz 542 veya 545 gibi yazıp devam edebilirsiniz dostlarım. Yani artı 90 ve 0 olmayacaktır. Onun altında lütfen doğrulama kodunu gir yazan bir kısım var. Buraya ne yazacaksınız? Önünde yazan tıklayın kısım var. Bakın turuncu buton. Buraya tıkladığınız zaman dostlarım sizlere zaten bir tane kod gösterecektir ve o kodu buradaki boşluğa yazmanız gerekiyor. Üçüncü kısma yani e-posta kısmına ise dostlar kullandığınız bir mail adresinizi yazmanızı tavsiye ediyorum. Alt kısma lütfen şifrenizi giriniz yazan kısma da iki kere alt alta dostlar aynı şifreyi yazdıktan sonra şifrenizi oluşturmuş oluyorsunuz. Alttaki davet kodu kısmına da dostlar, bu arada davet kodunuz yoksa kayıt olamadığınız için ben sizlere her zaman olduğu gibi açıklama kısmında zaten davet kodumla birlikte linkini sunacağım. O link üzerinden giriş yaparsanız davet kodu yeri zaten dolu olacaktır. Ben de birine referans oldum bu arada. Bunu da sizlere bilgisini vereyim. Neyse, bu kısımları komple doldurduktan sonra aşağıdan kayıt ol butonu aktif olacak ve o butona tıkladığınız zaman kaydınız tamamlanmış olacak. Yani sizin yapmanız gereken bütün işlemler bu kadar dostlar ve ardından yukarıdan giriş yap dediğiniz zaman da bu şekilde tekrardan hesabınıza giriş yapabileceksiniz. Benim zaten bir hesabım olduğu için isterseniz kendi hesabıma giriş yapayım ve öyle devam edelim. Evet, şu anda kendi hesabıma giriş yaptım dostlarım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir arayüz açılıyor önünüzde. Bu arada bu uygulamanın tanıtım videosunu da yine Türkiye'de ilk kez ben yapıyorum. Hatta dünyada da olabilir. Çünkü YouTube arama kısmına yazdığım zaman bu uygulama veya sitesi hakkında hiçbir bilgiye ulaşamadım dostlar. O yüzden ben kendim araştırdım. Sizler için yapma kararı aldım. Şimdi buradan tekrar aşağıdan çarpı diyerek bunu kapatabiliriz. Geldiğiniz zaman bu şekilde bir ekran sizlerin karşınıza çıkacaktır dostlar. Bu arada uygulama yeni olmasına rağmen gerçekten çok iyi bir kullanıcı sayısına sahip ve her günde dostlar güzel bir sayıda kullanıcıya erişiyorlar. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Neyse, aşağıdan hesap kısmı var dostlar. Onun öncesinde ise en alt kısımda dostlar görev kısmı, yani ortadaki buton, 3. butona tıkladığınız zaman dostlar sizleri bu şekilde görev sayfasına yönlendiriyor. Kayıt işleminin hemen ardından yapmanız gereken adım bu dostlar.
Görev kısmına geldiğiniz zaman ilk kısımda yeni kullanıcılar ücretsiz 20 TL alır demişler. Bakın buradan şimdi başla dediğiniz zaman ilk kısımda gördüğünüz gibi şu anda ben mesela buradan 20 TL'yi bedavadan aldım. Herkes, yeni kayıt olan herkes buradan 20 TL'yi bedavadan alabiliyor dostlarım. Aşağıdan gördüğünüz gibi tamamlanmış demiş bende. Sizde o kısımda farklı bir şey yazacaktır. Oraya tıkladığınız zaman da görevi tamamladınız diyecektir ve hesabınıza 20 TL yansımış olacaktır. Peki nereye yansıyacak onu da şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi bunu 20 TL'yi aldıktan sonra yapmanız gereken ikinci işlemi de sizlere söyleyeyim. Aşağıdan dostlarım hesap kısmı var. Bakın en sağdaki buton. Oraya geldiğiniz zaman dostlar bakın bu şekilde bir sayfaya sizleri yönlendiriyor. Burada cari bakiyeniz yazan kısımda sizde 20 yazacaktır. Eğer ki o 20 TL'yi alırsanız dostlarım 20 TL bakiyeniz burada birikmiş olacaktır. Şu anda bende 170 liradan daha fazla bir para olduğunu görebilirsiniz. Çünkü sisteme sizlere gösterme amacıyla bir yatırım yaptım ve yeni bir sistem olduğu için uzun vadede güzel miktarlar kazandıracağını düşündüğümden dolayı sisteme yatırım yaptım dostlar. Bildiğiniz gibi Takashimaya diye bir sistem var. Bayağı konuşuluyor bu aralar ve onu da gerçekten ben de kanalımda zaten 2-3 hafta öncesinde tanıttım ve o sistem üzerinden de neredeyse 800 liradan daha fazla bir para kazandım dostlarım. Yaklaşık 1000 liraya yakın bir para kazandığımı söyleyebilirim. Neyse, bu sistemde o sistemin neredeyse aynısı dostlarım. Sizler de buradan güzel miktarlar kazanabilirsiniz. Tabii iyi bir şekilde kullanırsanız ve videoyu iyi bir şekilde izleyip anlarsınız dostlar. Evet, bu işlemin ardından dostlar tekrardan şöyle uzaklaştıralım. Tekrar görev kısmına geldiğiniz zaman burada ikinci butona, yani ödül almak için giriş görevlerini tamamlayın butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi giriş yap diyorsunuz ve burada dostlar günlük olarak her hafta arka arkaya giriş yapmanız karşılığında bile sizlere para kazandırıyor. Yani sadece giriş yaparak bile para kazanabilirsiniz. Bunun için bir hafta boyunca düzenli olarak her gün giriş yapmanız yeterli olacaktır dostlar. Ben şu anda mesela giriş yaptım, bana 0.50 TL, yani neredeyse 50 kuruş hesabıma yansıttılar. Zaten 170 lira 50 kuruş olduğunu gördünüz demin. Bu şekilde dostlar sizler de buradan günlük olarak giriş yaptığınız zaman birinci gün giriş yaptığınızda 50 kuruş, ikinci gün 1 TL, üçüncü gün 1,5, yani her gün giriş yaptığınız zaman 50 kuruş artarak ilerliyor dostlar. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Zaten buradan da kontrol edebilirsiniz. 7 gün arka arkaya giriş yaptığınız zaman 5, daha doğrusu 3,5 TL sizlere hesabınıza yansıtmış oluyorlar. Sizler de zaten buradan bunları kontrol edebilirsiniz. Bunun için de ne yapmanız gerekiyor? Buraya geldiğiniz zaman dostlar sağ üst tarafta bulunan Sign in butonu var. Bakın şöyle göstereyim. Bu buton sizde farklı bir renkte olacaktır. Oraya tıkladığınız zaman da bu görevi de tamamladınız diye bir yazı yazacaktır. Onun ardından siz de burada 0.50 TL bu şekilde turuncu renkte olacaktır. Yani bu görevi tamamladınız ve hesabınıza yansıtıldı diye bir uyarı göreceksiniz. Yani buradan da bu şekilde giriş yaparak paranızı kazanabilirsiniz.
Onun ardından takım şarj ödülleri var dostlar. Buraya 3. butona tıklayalım hemen. Geldiğiniz zaman buradan da bakın takım şarj ödülleri ne oluyor? Arkadaşınızı davet ettiğiniz, yani referans bağlantınızda birini davet ettiğiniz zaman 3 seviyeli bir referans sistemi mevcut arkadaşlar. Mesela ben birini davet ettim. Davet ettiğim arkadaşım birini davet etti. Davet ettiğim arkadaşımın davet ettiği de birini davet etti ve ben bunların hepsinden üst seviyede olduğum için üçünden de para kazanabiliyorum. Yani siz de bu şekilde kazanabilirsiniz ve onların yaptıkları yatırımdan ilk davetinizin yatırımından %10, ikinci davetinizden %5 ve üçüncü davetinizden de %3'lük bir kazanç sağlayabilirsiniz dostlarım. Zaten bunları giriş yaptığınız zaman daha detaylı bir şekilde sizler de okuyabilirsiniz. Hani benim anlatımımı anlamayacak arkadaşlar varsa kayıt oldukları zaman kendileri de görecektir zaten. Şimdi tekrar buradan da geri çıkalım. Sistemde ne yazıyorsa bu arada ben sizlere bunu anlatıyorum. Hani hiçbir şekilde sizlere abartı bir şeyler anlatmaya çalışmıyorum dostlar. Şimdi onun ardından buradan en alt kısımda şimdi başla butonu var. Bakın buraya geldiğinizde ise buradan sizler yatırım yaptığınız zaman günlük olarak, aylık olarak ne kadar kazanç sağlayacaksınız, bunları kontrol edebilirsiniz. Mesela burada yazdığına göre dostlar 7 gün içerisinde sizler 7 günün sonunda daha doğrusu %1'lik bir kar kazanacaksınız. Günlük olarak da %0.14'lük bir kar yapıyor dostlar. Onun altında 30 günlük bir paket bulunmakta. Bu sizlere 30 günün ardından %6 kar kazandıracaktır ve bu günlük olarak sizlere %0.20 kar kazandırıyor dostlar. Zaten sizler buradan hepsine bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu sistem bu şekilde çalışan bir sistem. Fakat şimdi sizlere diğer detaylarını da anlatmaya devam edeceğim dostlar. Aşağıdan emir kısmı var. Aşağıdaki butonlardan buraya geldiğiniz zaman daha öncesinden almış olduğunuz ve satılan ürünleri buradan kontrol edebilirsiniz. Sol tarafta ev butonu var. Buraya geldiğiniz zaman da buradaki ürünleri dostlar sizler sadece tek tıkla hem alabilirsiniz hem de satabilirsiniz. Yani bildiğiniz yatırım mantığı aslında. Tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum ki bu sistem neredeyse bilmiyorum bana mı öyle geldi yoksa gerçekten öyle mi? Takashimaya sistemine çok benziyor dostlarım. Tekrardan söylüyorum, Takashimaya sistemini de 2-3 hafta öncesinde kanalımda tanıttım ve gerçekten bayağı bir izlenen video oldu ve gerçekten de bana güzel geri dönüşler sağladı o video sonrasında. Bu videoda göstereceğim sistemde neredeyse onun aynısı ve buradan ben de güzel kazançlar sağlayacağınızı düşünüyorum. Ben de güzel kazanç sağlayacağımı düşünüyorum dostlar. Şimdi geldiğiniz zaman burada da sizler bazı arkadaşlar Takashimaya da vergi falan dediğim için olayları biraz anlayamamış daha doğrusu. Fakat bu sistemde vergi sistemi gibi değil dostlarım. Yani Takashima'dan farklı olarak burada sadece tek tıkla bir ürünü alıyorsunuz ve daha sonrasında o ürünü satıyorsunuz.
Bunların hepsini tek tıkla yapabiliyorsunuz dostlar. Yani bireysel olarak gidip ürünü alıp satmıyorsunuz. Buradaki butonlar sayesinde al sat yapabiliyorsunuz dostlar ve ardından sizlerin bakiyenize önünde yazan komisyon tutarları aktarılmış oluyor. Şimdi burada geldiğiniz zaman ilk önce dostlar sol tarafta aşağıda her şey VIP 0, VIP 1, VIP 2 diye bu böyle gidiyor dostlarım. VIP olarak buradan butonları görebilirsiniz. VIP 7'ye kadar uzatılmış bir sistem. Şimdi her şey butonunda olduğunuz zaman ikinci butona yani VIP 0'a tıklamanız gerekiyor. VIP 0'a geldiğinizde ise burada gördüğünüz gibi bir tane mesela Nivea diye bir tane ürün bulunmakta dostlar. Bunu ne yapacaksınız? Bunu hesabınızda zaten sizlere kayıt bonusu olarak verdiği 20 TL vardı dostlarım. O 20 TL ile bunu zaten alabilirsiniz. Çünkü burada miktar olarak bakın 20 yazdığını görebilirsiniz. Yani 20 TL'lik bir ürün bu. Bunu aldıktan sonra sizlere komisyon olarak 0.06 TL kazandıracaktır ve sizlerin VIP 0'da yani hiçbir VIP üyeliğiniz yoksa bile günlük olarak 5 sipariş hakkınız bulunmakta. Mesela şimdi sizlere göstereyim. Buradan katılmak butonu var. Bakın turuncu butona tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bunu almış oluyorsunuz dostlar. Şimdi aşağıdan şimdi al butonu var. Bakın buraya tıkladığınız zamansa bu şekilde bir ekran sizin de karşınıza gelebilir. Burada birazcık bekliyorsunuz. Ürün bilgileri alınıyor diye bir uyarı çıkıyor dostlar. Bunun ardından zaten ürünü almış olacaksınız. Sipariş bilgileri alınıyor. Kullanıcı bilgileri alınıyor. Bu şekilde dostlar burada yazılar çıkabilir. Bunu beklemeniz gerekiyor. Bu görevi tamamladığınız için tebrikler yazısını gördükten sonra gördüğünüz gibi bu ürünü artık almış oldunuz dostlar. Tekrardan isterseniz tıklayarak alabilirsiniz bu arada. Evet, gördüğünüz gibi ben ikinci kez tekrardan bu ürünü almış oldum dostlarım. Şimdi tekrardan buradan geri çıkalım. Bakalım bu uyarıyı tekrardan kapatalım. Tekrar VIP 0 kısmına gelelim. Buradan hesap kısmımıza tekrardan dönüyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bakiyemde 170 lira 62 kuruş var dostlar. Az önce 170 lira 50 kuruş vardı. Şu anda 12 kuruş daha kazandım. Yani oradan ürünü iki kere aldım ve sattım. Bunun karşılığında tek tıkla 12 kuruş kazanmış oldum. Yani daha büyük paralar olursa daha büyük oynarsınız ve daha büyük kazanırsınız. Fakat tekrardan kocaman bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu video kesinlikle bir finansal tavsiye değildir. Bu videoda sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Çünkü öyle bir yükümlülüğüm yok maalesef. Ben yatırım danışmanı veya yatırım uzmanı da değilim. Sadece bu tarz sistemleri kendim kullandığım için sizlere tanıtıyorum. Yoksa kesinlikle bu tarzda sistemler dolandırıcı falan olsa ya da onu anlasam sizlere zaten bunun videolarını yapmam dostlarım. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Şimdi geldiğiniz zaman bu şekilde gösterdiğim adımları uygulayabilirsiniz ve bunun ardından sizler de bu şekilde paranızı kazanabilirsiniz. Şimdi burada referans davet ederek nasıl kazanabilirsiniz ki zaten birinin sisteme kayıt olması için referans kodu olması gerekiyor. Burada yukarıda bulunan ekibime katıl butonu var. Bakın burada Go butonuna tıkladığınız zaman sizlere bir tane davet bağlantısı veriyorlar. Buradan kopyalamak butonuna tıkladığınız zaman da dostlar davet bağlantısını kopyalamış oluyorsunuz. Şimdi Bu bağlantınızı isterseniz YouTube'da benim gibi bir video yaparsınız, orada paylaşırsınız. İsterseniz Telegram grupları, isterseniz Facebook, Instagram, illaki bir platform vardır dostlar. Orada paylaşın veya yorumlarda paylaşın, hiç fark etmiyor. Yani yorumlarda daha doğrusu link paylaşımına YouTube izin vermediği için Instagram'ınızı yazabilirsiniz. Oradan birbirinize gönderebilirsiniz. Bu şekilde referans kasmaya çalışabilirsiniz. Yani ne kadar uğraşırsanız o kadar kazanırsınız dostlarım. Yani gerçekten referanstan da güzel paralar kazanabilirsiniz dostlar. Tabi emek vermeniz, referans bulmak için çaba göstermeniz gerekiyor. Şimdi bu işlemlerin ardından sizlere peki nasıl yatırım yapacaksınız bunu göstereyim. Diyelim sizler daha büyük ürünler alıp satmak istiyorsanız buradan şarj butonu var. Bakın şurada gördüğünüz turuncu buton. Şarj butonuna tıkladığınız zaman böyle bir sayfaya sizleri yönlendiriyor. Şimdi buraya geldiğiniz zaman lütfen miktarı girin demiş yukarıda. Buraya ne kadar yatırım yapacaksınız onu yazmanız gerekiyor. Bu arada yatırım neden yapalım derseniz de burada sizlere verilen 20 TL bonusu kullanarak sizler gerçekten çok yavaş bir şekilde ilerlemiş olacaksınız. Çünkü günlük 5 tane sipariş hakkınız var ve sizlere verdiği 20 TL'lik ürünü alıp satsanız bile her siparişten sadece 6 kuruş kazanacaksınız. Yani 5 çarpı 6 olduğu zaman dostlar 35 kuruş civarında bir para kazanmış olacaksınız. O yüzden de sizlere önerim, yani daha doğrusu öneri yapamam sizlere. Fakat benim yaptığım şey şu: ben sisteme 150 TL'lik bir yatırım yaptım ve şimdi daha büyük ürünlerle oynayacağım ve daha büyük ürün olduğu için de bana getirisi daha yüksek olacaktır. Sizler de bunu yapmak isterseniz buraya geldiğiniz zaman miktar kısmına minimum 100 TL yatırım yapabilirsiniz bu arada. 100 TL'nin üzerinde de tamamen size kalmış. Bunu yazdıktan sonra ne kadar yapacağınızı yazdıktan sonra aşağıdan Banka 1 ve Papara 1 yazdığını görebilirsiniz. Şu anda Papara ile yatırım yapılmıyor maalesef. Fakat banka hesabınızda yapabilirsiniz. Bunun için buraya geldiğinizde aşağıdan sizlere ad soyad kısmında mesela ben de Muhammed Baki Caner diye bir tane arkadaşın hesabını görebilirsiniz. Bu uygulama yöneticilerinden birine ait olabilir dostlarım. Bunu kopyalamam gerekiyor şu anda benim. Onun altında IBAN no demişler mesela. Buradan hesap numarasını kopyalamam gerekiyor. Banka adı kısmında da Ziraat Bankası demişler. Yani bu arkadaşın hesabı Ziraat Bankası'na bağlı. Şimdi ben bu bilgileri kullanarak dostlar bu hesaba burada yazdığım miktarı yatırım yapmam gerekiyor. Mesela yukarı 100 yazdıysam buradan bu bilgileri kopyaladıktan sonra mesela Ziraat Mobil hesabıma giriyorum. Telefondan çoğunuzda belki vardır. Ziraat Mobil hesabıma girdikten sonra da bu bilgileri oraya yapıştırıyorum kopyaladığım şekilde. Daha sonrasında 100 TL'yi gönderdikten sonra da buraya gönderim sağlandıktan sonra gelen ekran görüntüsünü, yani sizin ekranınızda bir şey geliyor ya hani gönderim sağladınız diye, onu ekran görüntüsü alacaksınız. Yani dekont şeklinde ekran görüntüsünü aldıktan sonra buradan aşağıdan yüklemek butonu var. Bakın bir tane buton var burada. Buraya tıkladıktan sonra galerinizden o fotoğrafı yüklemeniz gerekiyor ve o fotoğrafı da yükledikten sonra ve ardından aşağıdan turuncu butona, yani sunmak butonuna tıklayacaksınız ve sizin gönderiminiz onaylanmış olacaktır. Yani bu biraz zaman alabilir çünkü bunu onaylamak için bakmaları ve araştırmaları gerekiyor. Gerçekten gönderdiniz mi göndermediniz mi diye.
Bütün bunlar tamamlandıktan sonra da zaten sizin bakiyenize, hesabınıza paranız yansıtılmış olacaktır. Ben de yaklaşık yarım saat içerisinde hesabıma paramı yansıttılar. Bu şekilde bir sistem, yani bu dekont fotoğrafını göndermeniz şart dostlarım. Onun dışında ödemeyi nasıl alacaksınız? Şimdi onu sizlere göstereyim. Buradan tekrar geri çıkmamız gerekiyor. Ödeme için de dostlar burada şarjın sağ tarafında dostlarım geri çekilmek diye bir tane buton bulunmakta. Oraya tıklamanız gerekiyor. Fakat onun öncesinde buradan aşağı doğru inmeniz lazım dostlar. Burada en aşağıda hesap bilgileri diye bir tane buton var. Aşağıdan dördüncü butonla hesap bilgileri kısmına geldiğinizde ise şu anda ben mesela hesap bilgilerimi buraya kaydettim. Banka adı kısmına Papara yazdım. İşte hesap adı kısmına Papara hesabında kullandığım kullanıcı adımı yazdım ve Papara hesap numaramı da en alt kısma yazdım. Peki siz buraya geldiğinizde nasıl bir sayfa açılacak önünüzde, onu göstereyim sizlere. Sağ üst taraftan düzenle kısmına geliyorum. Bakın mesela böyle bir sayfa gelecektir ve buradan banka adı kısmına mesela ben Papara yazdım. Sizin de Papara yazmanız gerekiyor. Şu anda sadece Papara hesabına ödeme yaptıklarını biliyorum. O yüzden buraya Papara yazdıktan sonra hesap adı kısmı ne oluyor dostlar? Bu hesap adı kısmı Papara hesabınızı oluşturduğunuz kullanıcının adı oluyor. Yani Papara'daki adınızla buradaki adınızın tamamen aynı olması gerekiyor. Buraya o adınızı yazdıktan sonra hesap numarası, yani en alt kısma da orada bulunan Papara numaranızı yapıştırmanız gerekiyor. Ve ardından kaydetmek butonuna tıkladığınız zaman sizin Papara bilgileriniz buraya kaydedilmiş oluyor. Bütün bu bilgileri kaydettikten sonra da buradan şarjın sağ tarafında bulunan geri çekilmek butonuna tıkladığınız zaman dostlar buradan da zaten hiçbir şekilde doldurma gerek olmadan dostlar, çünkü daha öncesinden biz hesap bilgilerimizi kaydettirdiğimiz için buradan sadece çekim yapacağımız miktarı yazıyoruz ve ardından tekrardan sunmak butonuna tıklayarak ödememizi alabiliyoruz. Şimdi o işlemleri sizlere göstereyim. Bakın buradan lütfen miktarı girin demişler. Benim hesabımda 170 lira para bulunmakta şu anda. Ben buradan 170 yazıyorum. Mesela şöyle 170 yazarsam bana gönderecekleri miktar 140 liraya yakın bir miktar. Neden? Çünkü yaklaşık olarak 30 TL bir miktar kesinti yapıyorlar. Zaten bunu burada belirtmişler. Bunları siz de kesinlikle aklınızda bulundurun. Yani hepsinin size geleceğini falan düşünmeyin. Çünkü burada biraz da fee ücreti, yani komisyon sizlerden kesiyorlar. Yani bu şekilde buraya miktar yazdıktan sonra sizden kesilecek miktarı da görebilirsiniz. Ve ardından aşağıdan sunmak butonuna tıklıyoruz. Başarılı operasyon diye bir yazı çıktı gördüğünüz gibi. Yani şu anda çekim talebimiz onaylanmış oldu. Şimdi tekrardan geri çıkalım buradan, hesabımıza bakalım. Gördüğünüz gibi şu an hesabımdan param eksildi. 0.62 kuruş param kaldı dostlarım. Buradan zaten görebiliyorsunuz. Şimdi daha sonrasında bu bizlere ne zaman ödeniyor? Bu bizlere çekim yaptığımız miktar, mesela atıyorum ayın 17'sinde çekim yaptıysanız 18'inde gece saat 12 olmadan hesabınıza yansıyor. Veya diyelim ayın 17'si fakat gece saat 2'de falan yaptıysanız o gün gelmiyor, ertesi gün geliyor. Çünkü hiç fark etmiyor. Ayın 17'sinde yaptığınız 18'inde gece saat 12 olmadan hesabınıza yatıyor. Bunun bilgisini sizlere vermiş olayım.
Şimdi bu şekilde çalışan bir sistem, tekrardan söylüyorum. Sizler de buradan hem referansla hem bonuslarla hem yatırımlarla her türlü para kazanabilirsiniz. Referanslarla söylediğim gibi güzel miktarlar kazanabilirsiniz. Takashima'ya benzeri bir sistem. Tekrardan söylüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz yeni sistemler çıktığı zaman sizlere videosunu yapmaya çalışıyorum. Bu arada ödeme ben montaj sırasında montaj yaparken ödeme benim hesabıma yapılırsa ödeme kanıtını da videonun üzerine eklerim. Oradan kontrol edebilirsiniz ki zaten daha öncesinden de buna benzer uygulamaların ödeme kanıtlarını videoma ekliyordum dostlarım. Tekrardan hatırlatıyorum, bu video bir yatırım tavsiyesi değildi. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.